Ürünüdür. Demek ki irade tek başına istiyorum demek bir sonuç getirmez. Gerçekten istediğini ortaya koymak gerekir. Bu da gayret ederek ve çabayla gerçekleşir. Zorlukları göğüslemekle gerçekleşir. Eğer iman sadece tek seferlik bir irade beyanı olsaydı çok kolay olabilirdi. Ama Allah Azze ve Celle hikmetiyle o irade beyanının sahiciliğini bu koca hayat içerisinde önümüze çıkardığı fitneler ile test etti, iptila etti Arapçasıyla. O yüzden dedi ki: أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar sandılar mı ki iman ettik diyecekler ve sonra hiç sınanmayacaklar. Bunu boşa çıkardığına göre Cenab-ı Hak bu sanıyı, bu zannı, doğrusu şu: insanlar iman ettik diyecekler, bu irade beyanı ve sonra sınanacaklar. Pek çok çeşitli zorluklarla karşılaşacaklar ve bu zorlukları ortaya koyacakları kararlılıkla, yani efor sarf ederek, çaba ve gayretle birlikte yoldan ayrılmayarak yolda kalabilmek, düşen üzerine düşen yükümlülükleri gerçekleştirebilmek. İşte kişi böylece kazanmaya başlar. Kesb dediğimiz şey irade ve iradenin üstüne eklenen gayretle birlikte sonuç vermeye başlar. Cenab-ı Hak o yüzden ürünü kesb ile ifade etti. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Her kişi kazandığının rehinesidir. Ne kazandın? Kazanmaya baktığımızda bir şeyi kazanabilmek için önce o şeyi ister ve sonra o şeyi elde etmek üzere çaba ortaya koyarız. İstek ve çaba birlikte neticeye bizi götürür, yani kazanca bizi götürür. O yüzden sadece iradeyi değil, Allah Azze ve Celle kazancı kişinin akıbetiyle ilişkilendirdi. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Bir şeyin rehinesi ise eğer kimse, o da kazandığı şeyin rehinesidir. Kazandığı şey de onun iradesi ve çabası ve gayreti saklıdır. O da bizi biz yapan sonuç. Demek ki irademizi ortaya koymuş, koyduktan sonra çabamız da bunu adeta betonlaştırır, sağlamlaştırır. Uzun zaman içerisinde kararlı bir hale dönüştürürüz. Bu Allah Azze ve Celle'nin bize hayat süreci içerisinde açtığı bir alan. Zorlu mu? Belli zorlukları, gayret dediğimiz şey belli zorluklarla ilişkili. O yüzden bu olmaksızın Kişinin zorluklarla karşılaşmadan, gayret göstermeden sonuç almasını da Cenab-ı Hak اَمْ حَسِبْتُمْ اَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةِ, yoksa siz cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Benzeri bir ayette وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ, Allah içinizden cehd edenleri, çaba gösterenleri bilmeden, Cenab-ı Hak öyle bir süreç açmış ki önümüze, perde perde açılan sahnelerde Allah Azze ve Celle şuhud ilmiyle bunu, çünkü her açılan sahnede Cenab-ı Hak aynı bizim gibi şuhud ilmiyle bilir. Öncesinden de gayb ilmiyle bilir. Ama yaşandığı zaman da şuhud ilmiyle bilir. Dolayısıyla Allah sizin içinizden cehd edenleri, çaba gösterenleri bilmeden öyle cennete gireceğinizi mi sandınız? وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ, Cenab-ı Hak sabredenleri bilmeden siz cennete gireceğinizi mi sandınız? Gayret göstermenin sürekliliğini de daha önceki derslerden birinde konuştuk. Sabır ile ifade ettik. Çünkü biraz gayret gösterdi, biraz çaba gösterdi ama öyle kaldı. Yani sabır gösteremedi. Bunu sürdürülebilir, sürekli hayatında daimi kılmadı. Halbuki çaba ve gayretin de makbul olabilmesi için daimi olması lazım. Namaza başladı, bir süre gayret gösterdi, uğraştı, çabaladı, üç beş hafta kıldı ama kesintiye uğradı. Ne eksik? Sabır eksik. Namaza başlama iradesi ortaya koydu ama hiç başlayamadı. Ne eksik? Hiç efor ortaya koyamadı ki, hiç gayret etmedi, hiç başlamadı, hiç eyleme geçmedi. İrade beyanıyla kaldı. Dolayısıyla bunlar aşama aşama kişinin iradesine bağlılığını karşı rüzgar gibi test eden, yoklayan hayatın muntazam kurgusu böyle. Yani hayatta iç içe bulunduğumuz düzen böyle, hissettiğimiz tembellik, o yüksünme hali, o yorgunluk, bunlar önümüze her defasında hak bir süreçte karşımıza geldikçe bizi o hakka olan bağlılığımızı yoklamak üzere Cenab-ı Hakk'ın sınadığı bir birimde gerçekleşiyor. Kimini minicik yorgunluklar çeldirirken, kimini minicik tembellikler çeldirirken, kimileri çok daha güçlü olabilir, onları çok daha zorlu yol, süreçler bile yolundan çevirmeyebilir.